SÖZ. Orta yaşı henüz geçmiş bir kadını sevmiştim. Güzeldi güzel olmasına da esas sebebim bir demet sarı gülün ve bir çift tatlı sözün hatırasına kıymet veren alçak gönüllü bir kadındı, nahif. Pek çok güzel sözler söylenebilirdi bu kadın için. Şiir olur, masal olur. Bir sevdanın türküsü yakılırdı onu anlatan. Vaktin sihrini yükseltir, kalbin ritmini. Bir bakarsın gün erişir, şiirler unutulur, türküler söylenmez olur. Fakat mahzun olma, söz uçar, aşk kalır.